İçeride mi?
Düşman.
Sen aynı takıma geldin mi benimle?
Evet, yanındayım. Arkadan atış var.
Arkadan atış yapanı bomba atarla indirdim abi.
Adam nerede?
Burak öldüm.
Nereden vurdu?
O yıkılan binadan işte şu an öldüğüm yerde.
Öldürdüler, tamam. Çık bende.
Sen öldün mü?
Hayır hayır, çık bende. Helikopter görüyor musun? Aa dur, helikopter çıktı, almam lazım. Alamadım. Burada helikopter mi çıkar ya?
Bizim gunship var.
Düşman helikopteri görsen söyle, Stinger'la gideceğim onu.
Düşman karşıda.
Benim silahta vardı, Red Dot açtım ben.
Bende red dot değil de ne deniyor ona? Reflex sight.
Refleks Red Dot dedim ama.
Burak öldürdü beni. Baba Yaga 50-60. <clears throat> Karşıda binanın içinde çıktılar. Güzel.
İndiler.
Güzel.
Üzerimde deploy olabiliyor mu?
Aa, şeyi kullanamıyorum AK-5C'de ya.
Niye?
O Iron Sight'ın yerine koyamıyorum onu. Assault'a koyabiliyorum sadece. Aynen. Üzerine deploy oluyorum. Arkanda adam var solunda. Burak arkanda adam var ya. Deploy oldum ama öldüm ben. Rezil play.
Gel çık.
Ölmüşsün. Ölmedin mi?
Hayır.
Burak buradalar ha. Burak kim öldürüyor beni ben göremiyorum bile abi.
Adam taşın üstüne atladı.
Nasıl map ya?
Seni vurdu.
Abi ben başlar başlamaz ölmekten bıktım artık ya. Ben başka yerde deploy oluyorum Burak.
Sat hemen be.
Satlamakla alakası yok abi. Doğduğum gibi ölüyorum ben. Öyle işe koyarlar yani.
Halbuki benim burada ihtiyacım vardı yardıma.
Benim burada var esas.
Boku yedim, tank geliyor.
Ben nasıl bir cehenneme düştüm ya. Bina yıkıldı.
Sen bana sor bir de. Aynı de yardım. Oğlum acil şey lazım bana. Tank patlatacak adam lazım.
Geliyorum yanına. Gitmiş galiba.
Ortaç tekrar tank geliyor bak.
Uzakta lan o. Aha uçak var Burak.
Ben de o.
Yakından geçecek.
Şu şöyle bir.
Diyor. Patladı.
Şu ulan tam attıydım ya. Yalnız şu an sana skorumu göstermek isterim. Ortaç tank 6-0.
2700. Bir tane yedi Burak tank.
Helikopter geliyor ondayım.
Aha burada tank.
Bende şey yok ya. Kaç kaç kaç.
Kaç tane tank var la?
Helikopter kilitleniyorum.
Burak adamlar geldi, dikkat et. <laughs> Öldüm ben.
Tamam. Hay konsoluna şey açıldı. Mermim bitti ya.
Abi doğdum. Aa, adam taşın arkasından vurdu. Çok güzel. Senin yanına ben deploy olmayacağım abi. Çatışma alanının ortasındasın. Nasıl bir bal varsa.
Aynen şey var. Tank vardı benim.
<clears throat>
Herif de beni arıyor yana yana var ya.
Lan öldürün de kurtulayım be.
Adamlar drone kullanıyorlar. Bizim drone var burada.
Sonunda baba.
Bunları nasıl kullanıyorlar Burak?
Vallahi onu büyük ihtimalle seviye atladıkça açıyordur ya.
Nasıl saptırdı lan benim şeyimi?
Ortaç tank. Solda.
Atacağım ama. Burak bu niye kilitlenmiyor artık?
Helikopterdeyim ben de, bilmiyorum. Hadi helikopter biraz daha yaklaş.
I killed the tank man.
Bu niye kilitlenmiyor ya helikoptere? Uzak diye mi?
Burak şuraya adamlar indi.
Spotladım.
Bu ne la? Burak bu ne?
Ne yok? Görmüyorum. Neredesin? Ne yok? Neyi sordun?
Bir şeyi patlattım, bir şeyi patlattım. Detonate dedim ama.
Tank gidiyor.
Tank gidiyor da mermim yok. Lan yan yana değil miyiz?
Oğlum ne oluyor lan? Buraya bir bomba attılar. Ortalık toz duman oldu. Arkandayım hemen de.
Yok öldürüldüm ben de o yüzden diyorum.
Ha, yakında değilim o kadar ya. Ortaç hemen kaç taşta.
Burak'cığım spotla spotla.
Spotladım da gerisinde.
Ben rushlıyorum B'ye, G'ye.
Bak tam sağındaki taşta adam vardı en son. Tam gittiğin yönde. Sağındaki taşta. Dikkatli ol, adam burada olabilir.
Tank var tank.
Oo, hemen saklanıyor.
Bir tane yedi.
Bir tane daha yedi. Burak adam. Tamam indi.
Ya niye kilitlenmiyor bu helikoptere, deli olacağım ya.
Sniper var. Oğlum bizimkiler şey kullanıyor lan.
Ne?
ÇNRA kullanıyor.
Sen de Stinger almışsın.
Stinger sana çıktı abi, bana değil.
Aa pardon, yanımdaki adammış ya. Yine karıştırdım. Oğlum iyi sağlam sniperlar var ha.
Burak karşında adam var.
Öldüm ben. Sniper indirdi.
Aa, o başka. Bizim squad'dan başkasıymış.
Bizim squad değişmiş gene ya. Bence bizim takımlar değişti gene Ortaç.
Sen gene Çin'e mi geçtin lan? Evet, Çin'e geçmişsin.
Ben geçmedim. Geçirmiş. Geçemiyorum da.
Orası çok güçlü olunca herhalde Burak adam attı oraya.
Olabilir. Ya arkadaşlar atmasana böyle durumda.
Soktum. Havalandırdım.
Eğlenceden çıkıyor.
Doğru, o da doğru. Abi adam nereden anlıyor? Ben adama mesela roket atıyorum, tamam mı? Patlıyor bir kere.
Tamam.
Hemen adam BTR'yi çeviriyor. Beni indiriyor. Nasıl oluyor bu?
Gözüküyor şeyde. Atış yaptığın yerde gözüküyor küçük bir şekilde. Ama fark etmen lazım. Abi ne sniper var karşıda be. Adamlar hiç affetmiyor.
Adam beni el bombasıyla aldı la.
Ya siz niye ölmüyorsunuz abi? Siz niye ölmüyorsunuz ya? Ya silahım mı çok güçsüz anlamıyorum ki abi ya.
Ne bileyim abi.
Adamlar da ne es. Rica ederim. Burak, biz niye aynı takımlarda oynayamıyoruz abi?
Dinliyorum. Ya admin değiştirdi ya. Kitlemiş şeyi de geçemiyorum da.
Şu an bizim takımın en fazla öleni benim abi.
Allah'ını seven defansa gelsin ya.
Adamlar kamikaze drone kullanıyor lan.
Sizin takım toparladı ama bayağı. Yalnız bölümde ilk iyi işe yarıyor ha Stinger.
Adama bir tane abi şey atıyorum. Tank, anti tank silahı. Adam anında benim nerede olduğumu görüyor. Tek başına bir boka yaramıyormuş anti tank silahı. Bunu anlamış oldum.
Hadi kazanırsınız iyisin.
Bak aynı takımda olalım ne olur. <clears throat> Oh be. Stinger sonunda açıldı.
Hadi iyisin.
<laughs> Putin win yazmış. Karşı taraf demiş ki umarım hepiniz Covid olursunuz.